Bu çocuğun sıkıntısı çok fazla. Onun programı en iyisidir. Yani sakatlayıcı, önleyici program budur diye herkese uygulamışlar. Yani şimdi biz mesela antrenman programı verirken şuna göre veriyoruz. Mesela anatomik yapıya göre veriyoruz. Omurga biraz içeride olması gerekiyor, bel çukuru. Şimdi bu birinde artmış da olabiliyor, azalmış da olabiliyor. Yani şimdi azalmışa verdiğimiz programı artmışa da yaparsa e, bu bir problem yani. Bu sadece bir örnek verdim ama biz ayak bileği, diz, kalça, omurga, omuz hem yapısal olarak hem de hareket kapasitesi olarak değerlendirerek her çocuğa spesifik olarak antrenman programı çıkardık. Ve herkesin ihtiyacı da farklı. Şimdi bunu yapan da yani çok üst seviyelerde bir kulübün spor okulu. Yani demek istediğimi açıkça söylemeyeyim. <laughs> Burada noktayı koyayım. <laughs>